Şimdi şuradan hemen başlamak istiyorum. Ee, meclisin açılmasıyla birlikte en son yirmi altı Ekim tarihinde e, Kandil'de yaptığınız büyük bir basın toplantısı vardı. Sabri Ok'un yaptığı bir basın toplantısı. Kuzeyden geçilen, geri çekilen güçlerle birlikte. O süreçle birlikte aslında herkes hemfikir oldu ki artık ikinci aşamaya geçiliyor çözüm sürecinde veya barış sürecinde veya demokratik toplum sürecinde. Fakat böyle olmadı. Buna paralel atılan adımları görmedik Ankara'dan. Bu birincisi. İkincisi de kafalar şurada da karışıyor. Devlet Bahçeli diyor ki işin sonuna geldik. Peki nedir? Yani sizde var mı böyle bir bilgi? Gerçekten işin sonuna geldik mi? İkinci aşama başladı, başladı mı? Süreç hangi aşamada, ne durumda?
Evet, e, önemli bir konu, önemli bir gündem, önemli bir süreç. Şimdi e, e, süreç on üç ay önce başladı. Yani bir seneyi geçti. İşte şu anda Kasım ayının ortası aslında on üç buçuk aydır. Öyle diyelim. Ee, süreci şöyle bir bakıp baktığımızda Kürt tarafının tutumu, Türk tarafının tutumu. Yani şimdi Bahçeli baştan diyor da yani bu kuş tek kanatla uçmaz. Uçmaz tabii yani. Bu, bunun iki kanadı lazım. Bir kanat bizsek diğer kanadı da devlettir. Ama bir kanat şimdi açıklama mı dendi? Başkan Apo yirmi yedi Şubat'ta e, son derece açık, net ve risk alarak, ben bütün riskleri üzerime alarak bunu yapıyorum dedi. Yani bir dedi e, silahtan, e, şiddetten siyasete ve hukuka geçmek istiyorum. Bunun için bunun için silahlı güçler e, silah bırakabilir. Bunun için e, ne gerekiyorsa yaparım. Bunu ama bunun karşılığı da hukuki ve siyasi zeminin buna uygun hale getirilmesi lazım. Açıklamada da var. Serbest siyaset, serbest örgütlenme, kendini yani bu, bu Kürtlerin hukuk içine girmesi.
Hatta Bahçeli'de çağrısı vardı.
O, işte tabii yani şimdi e, Bahçeli diyordu meclise gelsin. Hadi mecliste bırakmadılar. İşte orada yaptı. Ee, sonra ateşkes ilan ettik. Hareket ateşkes ilan etti. Sonra o çağrıya uygun kongre yapıldı. P K K e, Yani kendisini Fesih, Fesih Kongresi e, ve ondan sonra hadi bu yetmedi, işte adımlar atılsın.
Fesih Kongresi'nin toplantısı.
E, buna uygun otuz arkadaşımız, on beş kadın, on beş erkek, yani şeyi on bir Temmuz'da silah yakma olayı. Yani eğer çözüm olacaksa böyle olur dendi. E, Bahçeli o zaman da dedi, e, keşke onlar tekrar yerlerine gitmeseydi, e, hukuki zemin uygun olsaydı buraya gelselerdi. Çünkü o zaman da Bese arkadaş bu e, açıklama yaparken biz aslında gidip kuzeyde siyaset yapmak istiyoruz. Ama şu anda zemini yok, onun için yerimize dönüyoruz dedi. Bahçeli de keşke öyle olsaydı dedi. Ondan sonra yirmi altı Ekim'deki işte Kandil'de yapılan Sabri arkadaşın öncülük yaptığı basın açıklaması ve işte güçlerimizi e, provokasyonların olmaması için, provokasyonların önünü almak için e, güçlerimizi çekiyoruz açıklaması.
Basın toplantısı, açıklama.
Şimdi bütün bunlar bunun, ama bu bir, bir kanattır. Şimdi Bahçeli diyor ki şeydir diyor, biz e, işin sonuna doğru gidiyoruz. Keşke öyle olsaydı. Ama ben e, yani işin bir tarafı olarak, yani bir karşı tarafı olarak e, bize yansıyan öyle bir sonuca giden bir durum yok. Yani biz daha işin başındayız. Bana yani e, hiç mesafe kaydedilmedi demiyorum. Ama bunu başkanımızın bizim zorumuzla gelen bir olay. Yani evet, karşı taraf e, İmralı yolunu açtı ama halen tecrit devam ediyor. Halen Başkan Apo e, misafir kabul edemiyor. Halen basınla görüşemiyor. Halen partisiyle görüşemiyor. Halen heyetini kuramıyor. Halen sekreteriyası yoktur. Halen danışmanları yoktur. Yani bu böyle ayda bir işte bir heyet gidecek, oradan bir mesaj gelecek, şu bu aile gidecek veya bir iki avukat gidecek, bazı mesajlar getirecek. Bu, bu, bu iş böyle şey olmaz. Bu o öyle. Ondan sonra bir komisyon kuruldu, evet. Ama komisyon da
Duran Kalkan şunu söylüyordu, özür diliyorum. Diyordu ki e, televizyonumuza konuştu. Bizim yaptıklarımıza ortak oluyorlar. Bizim attığımız adımlara ortak <laughs> oluyorlar.
e, yani şimdi yani işte şimdi tabii şimdi keşke işin sonuna doğru gitseydik.
Böyle, böyle mi sayıyor acaba Devlet Bahçeli işin sonuna doğru gidiyoruz diyor.
Şimdi e, birbirimizi kandırmayalım, şey yapmayalım. İşin sonuna gittiğimiz yok. Yani henüz hiçbir kanun değişmemiş.
Henüz uygulama, evet savaş yok. Yani karşılıklı bu durmuş, bu çok önemli. Buna değer biçiyoruz. E, komisyon kurulmuş, bu tartışılıyor, buna değer biçiyoruz. Ama komisyonun çalışmasını eleştiriyoruz, zamanlamasını, bir sürü şeyi yani bu konuda beklentilere cevap veremediğini söylüyoruz ama değer de biçiyoruz. Yani bu konuda öyle biz e, hiçbir şey olmadı, şu bu olmadı falan onu da demiyoruz ama henüz işin özüne girmedik. Bu işin kimlik sorunu var, e, dil sorunu var, eğitim sorunu var, örgütlenme sorunu var. Bu halkın kendi kendini kendi bölgesinde yönetme şeyi var, sorunu var. Bak işte tutuklu, tutuklular şimdi e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karar almış. Yani Selahattin Demirtaş meselesi şeydir.
Selahattin Demirtaş meselesi.
Yani aile gidiyor orada günlerce bekliyor işte tahliye edilecek şu bu ha bugün ha yarın şey oluyor ama birileri durduruyor. Yani hukuksuz bir biçimde. Yani hukuksuz bir biçimde birilerinin bir şeye karar vermesi lazım. Yani mesela
Niye öyle oluyor? Şimdi size bununla ilgili farklı örnekler de vereceğim.
yani bir de Ahmet Türk mesela. Ahmet Türk bir davadan dolayı dediler ki şu davadan dolayı işte örgütle işte şunu yapmış, böyle yapmış. Bu, bu davadan dolayı görevden alıyoruz. E dava beraatla sonuçlandı. Senin mahkemen beraatla sonuçlandı. Ahmet Türk neden görevine dönmüyor? Neden tekrar uzatıyorsun? Yani şimdi bir yerlerde bir tıkanıklık, bir şeyler var yani. Şimdi bu konuda e, her şey geliyor Tayyip Erdoğan'a takılıyor. Yani her şey geliyor oradaki hesaplara takılıyor. Her şey geliyor onun iktidar hesaplarına, e, devletin farklı hesaplarına, farklı şeylere, yani bir e, farklı ekiplerin hesaplarına takılıyor. Şimdi bu haliyle, bu şekliyle, bu iş, bu, bu şekilde nasıl yürüyecek? Yani şimdi bunu bu
Bu niye böyle oluyor? Biraz hem siyasetçi hem taraf hem hukukçu kimliğinizle açıklayabilir misiniz? Tek örnek değil. Selahattin Demirtaş'la ilgili Devlet Bahçeli dedi ki yani artık hukuki olarak işin sonuna geldik. Tahliyesi de fayda sağlayacaktır Türkiye'ye. Bu bir Erdoğan yeşil ışık yaktı. İşte hukuk devletiyiz, hukuka uyarız dedi. E sadece Selahattin Demirtaş'la ilgili değil, işte Osman Kavala dosyası var, Tayfun Kahraman dosyası var.
dosyası.
Yani bunun örneklerini de çoğaltabiliriz. İşte Anayasa Mahkemesi'ni saymıyor alt mahkemeler. Niye böyle oluyor yani?
Ya şimdi şöyle bir olay var. Bak, e, Tayfun Kahraman dosyası da ilginç bir dosya. Anayasa Mahkemesi Türkiye'nin en yüksek mahkemesidir. Kararları bütün mahkemeler, bütün devlet daireleri, hükümet için, herkes için çok net geçerlidir. Yani onun üstünde bir mahkeme yok.
Ama İstanbul'daki bir mahkeme diyor ki hayır ben bırakmıyorum. Sen kimsin diyor. Şimdi bak olay olay şu. Türkiye'de yani ciddi bir hukuksuzluk var. Anayasaya göre işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları Türkiye'deki yasa ve anayasa, yani yasaların üstünde. Anayasa diyor ki öncelik uluslararası sözleşmelere uymaktır. Buna göre ona da uymuyor. Ona da uymuyor. Şimdi bu birilerinin bazı hakimlere, bazı kesimlere farklı talimatlar verdiğini ve arkalarını sıvazladığını gösteriyor. Burada hukuk diye bir olay yok. Yani kanuna uygun, hukuka uygun bir olay yok. Şunu e, Türkiye'yi tanıyan biri olarak, Türkiye'de memurlar, isterse en üst memur olsun, en alt memur olsun, hiçbir memur üstten üstten cesaret almadığı sürece bu tür pozisyonlara girmez. Yani sen bunu yap, biz bu hukuksuzluğu yap. Kendisi de biliyor hukuksuzdur o kararları verenler de. Hukuksuz olduğunu biliyorlar ama birileri bir yerden onun kendisine güvence veriyor. Seni koruruz. Yani bu böyle bir şeydir. İşte geçmişte bize yönelik hani e, o kontrgerilla dönemlerinde Mehmet Ağar dedi ya bin, o binlerce operasyon yaptık. Şimdi o bin, binlerce operasyon yapanların arkası sıvazlanmasaydı, şimdi kim içeri düştü? O kadar işte Susurluk'tan sonra, şuna bundan sonra hepsi korunmadı mı? Bütün o dosyalar hepsi zaman aşımına uğratılmadı mı? Göstermelik mahkemeler. Burada yani mesele bu. Son işte hem Salahattin olayında hem Tayfun Kahraman olayında hem Osman Kavala hem yani bu şey Can Atalay, tabii C H P dosyası buralarda birileri korunuyor.
Can Atalay, hatta C H P dosyası, işte C H P idaremiz.
Yürü deniyor ve bu çok ciddi bir hukuksuzluktur. Yani e, çok ciddi bir hukuksuzluk. Yani zaten uluslararası raporlara bakıldığında, yani Türkiye'ye yönelik raporlar, işte bu uluslararası kurumlar raporlar hazırlıyor. Türkiye'de e, Türkiye'de Türkiye dünyada bu suç örgütleri, yani organize suç örgütleri, yani şey konusunda onuncu sırada.
Organize suç örgütü. Evet.
Asya'da üçüncü sırada. Avrupa'da birinci sırada. Yani şey, yani bütün bu e, böyle bir böyle bir şeyde e, tabii ki yani bu bu olmuyor.
Bu siyasi iradeye rağmen olmuyor yani.
Hayır, dün televizyonda yani dün bir tartışma oldu, işte bu bir şey oldu. E, bu parfüm yeri bir e, üretimle yeri yakıldı, şu bu oldu. O, onunla ilgili bir şeydir. Birisi mecliste konuşuyordu, bir milletvekili. Dosya şey diyor, Kolombiya'da Türkiye'ye işte uyuşturucu geldi Almanya üzerinden. Almanya uyardı. Burada yakalandı. Burada yakalandı. Yakalanan kişinin Süleyman Soylu'yla fotoğraflarını gösteriyor sorumlu. yüz yetmiş bir yılla yargılanıyordu. dört ay sonra tahliye edildi. Ve şimdi bu olayda da var. Yani bütün suçluların işte İçişleri Bakanı ile eski İçişleri Bakanı ile hepsinin fotoğrafları var. Yani bu düzenin ne duruma olduğunu, neye, nerede, nasıl olduğunu oraya geliyor.
İşte o da diyor, ben siyasetçiyim, yolda yürürken işte yurttaşları, vatandaşları fotoğraf çektim, öyle, öyle olmuştur.
Yani ya bu, bu şimdi tesadüf, öyle o kadar tesadüf olmaz.
Şimdi, şimdi tekrar e, başladığımız noktaya e, geri dönersek, e, Duran Kalkan dedi ki ikinci aşamanın önünde e, herhangi bir engel kalmadı.
Evet.
Yapılması gerekenleri yaptık. Sürecin ikinci aşamaya geçmesi için de kuzeyden de gerillaları geri çektik. Temas hatlarından geri çektik. Yol açıktır. Artık Ankara'nın adım atması gerekiyor. Yani bu ikinci aşamaya geçilmesi gerekiyor. Bir ikinci aşama nedir ve Ankara bu adımları niye atmıyor?
Ya ikinci aşama hukuki zemindir. Şimdi bütün güven artırıcı önlemler, adımlar bizim tarafımızdan atılmıştır. Yani bizim tarafımızdan bu, bu konuda atıldı. Bu diğer şey bir, onların bazı güven artırıcı önlemleri var. Tabii bir önce Başkan Apo'nun pozisyonunun değişmesi lazım. İşte diyorlar bir ev yapmışız, e, İmralı'da eve geçecek. O da yılan hikayesine döndü. Ne zaman, nasıl olacak, ne oldu, ne olmadı. Yani henüz şey yok. Komisyonun gidişi. Bir de komisyonun tek başına gidişi bir şey yetmiyor. Komisyon mekik dokuması lazım. Çok büyük bir mesele bu. Çok yani iki yüz yıldır kan dökülen bir mesele. Bu son isyanda elli yıllık bir isyan, kırk yıllık bir savaş. Bütün bunları sen bu ülkeye kendiniz diyorsunuz. Bu iki, iki, iki trilyon, iki, dört trilyon dolar diyor ki e, biz buraya enerji, e, para harcadık, şu bu ettik. Sen şimdi bütün bunları, bütün bunların hepsinin önünü kesmek için ya sen hadin komisyon gitsin mi gitmesin mi böyle bir tartışma olmaz. Yani çok büyük bir mesele. Ben demiyorum bu mesele bir hafta içinde çözülür. Ama bu e, bunun çözüm yoluna girmesi lazım. Bu açıdan yani artık hukuki zemine geçmesi lazım. Bir, yani bu bir entegrasyon yasası, işte e, siyasetin önündeki tüm engellerin kaldırılması, örgütlemenin önündeki tüm engellerin kaldırılması, Kürt kimliğinin hukuk, yani Kürtlerin hukuk içinde tanımlanan bütün bunların artık meclis gündemine gelmesi lazım. İkinci aşama hukuki düzenlemelerdir. Yani bütün bu e, şey budur.
O zaman şunu sorayım size. Şimdi birincisi, komisyon iki defa toplantıyı neden erteledi? Çünkü e, meclis Resepsiyonunda, yirmi dokuz Ekim resepsiyonunda bir fotoğraf da ortaya çıktı. Meclisin açılışında da bir fotoğraf ortaya çıktı. Denildi ki artık hızlanacak süreç, hızlanacak. Hükümet de adım atacak. Komisyonda e, Sayın Öcalan'la görüşecek. İşte farklı yasal hukuki düzenlemeler olacak. Sayın Öcalan pozisyonu değişecek. Birçok adım atılacak ve geri dönüşler başlayacak. Yani bu, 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 bu şekilde tartışılıyordu. Erdoğan da benzer işaretler verdi. Devlet Bahçeli benzer şeyler söyledi. Halen de çağrı yapıyor. Şimdi sizde farklı bir bilgi var mı? Çünkü size bilgiler geliyor. Sahip olduğunuz bilgiler de var. Komisyon toplantısı iki defa niye ertelendi? Gerekçelerini söylediler. İşte İçişleri Bakanı hazır değil dediler yurt dışında. Bu hafta yapılacak olan, yani dün yapılması gereken de içinde işte Gürcistan'daki düşen uçağa gerekçe gösterdiler. Bunlar doğru gerekçeler mi ya da farklı bilgi var mı sizde?
Yani şimdi tabii gerekçeler gösterildi. Ee, ikna edici gerekçeler değil. Hadi cenazeler işte bir uçak düştü. yirmi kişilik bir kayıp var. Hadi bir milli yas ilan ediliyor, şu bu oluyor, işte bugün cenazeler kaldırılıyor, şu bu oluyor. Hadi onu bir şey diyeyim. Ama bir önceki bakan hazır değil. Yani bakan şeyiyle komisyon niye ertelensin? Komisyon o bakanı başka zaman da dinleyebilir. Oturup programını yapacak.
Savunma Bakanı dinleyebilirdi, MİT Başkanı dinleyebilirdi.
Yani işte tabii ki yani şimdi yani İçişleri Bakanı hazır değil, biz komisyonu erteleyelim. Bu mantıklı değil. Farklı bir tartışmanın, farklı bir yani komisyonun e, karar alamadığını gösteriyor. Yani bir yerlerden bir şey bekleniyor. Bu ben ben öyle görüyorum. Hadi şimdi salı günü toplanacak ayın on sekizinde. Temenin bu işin hızlanması olayıdır. Şimdi bak açık net söyleyelim. Biz Kürt tarafı olarak bu konuda samimiyiz. Başkan Apo samimi, örgüt samimi. Bu konuda gereken adımlar da atılmıştır. Samimiyet de gösterilmiştir. Güven artırıcı adımlar da atılmıştır. Biz bunda ve bu süre e, halk desteği de var.
Halk desteği var mı?
Ama halkın kaygıları da var. Hem halk destekliyor hem de kaygılı. Ve kaygılarında da haklı. E, ve biz bu işi bugün söylemiyoruz. Bak e, Başkan Apo'nun Aralık bin dokuz yüz doksan altıda Şam'da e, yaptığı bir röportaj var.
Fatih Altaylı'ya verdiği röportaj
Fatih Altaylı ile. Dört bölüm olarak e, yayınlandı.
yayınlandı.
Dört bölüm olarak yayınlandı. Herkese onu bir daha e, tavsiye ediyorum, dinlesinler. Başkan Apo'nun o zamanki bazı kesimler diyor ki şimdi cezaevindedir işte kendisini kurtarmak için şu bu. Şimdi o gün serbestti, örgütü hepsi yanındaydı ve şeydir. O günkü mesajlarla bugünkü mesajı yan yana koyun. Yani kelimeler ayrı olabilir ama mesaj içeriği aynı değil mi?
O gün ne demişse bugün de aynı şeyi söylüyor.
Yani bugün de aynı şekilde savunuyor, aynı şekilde yapıyor ve biz bu konuda bu örgüt samimidir. Yani bunda şeyiz. Karşı tarafın da bu konuda gerçekten bir karar vermesi gerekiyor ve samimiyetle yaklaşması gerekiyor. Yani bu işi
Peki.